Metehan, şimdi ödev zamanı. Ödev zamanı şimdi. Bak, bu kartlara bakacaksın şimdi, tamam mı? Bak. Al canım benim. Hadi bak bakalım bunlara. Bunun arkasında siyah yuvarlaklar var. Görüyor musun? Şimdi şuna bakalım. Bak burada gülen bir yüz var. Sen hiç gülen yüz gördün mü? Çünkü hep ağlıyorsun. Bak böyle gülsene sen de. Bak takip et. Aferin sana. Takip et böyle. Tebrik ederim. Bak komik bir inek var burada. Birkaç kargom gelmiş. Birlikte onları açalım. Ondan sonra da Metehan birazdan uyanır. İkinci ay aşısını vurulmaya gideceğiz. Biraz mutsuzum. Aşı vurulacağı zaman çok çok üzülüyorum. Keşke şöyle bize vurulsa da anne sütünden <laughs> falan geçse ne güzel olur. Neyse, yapacak bir şey yok. Her şey sağlık için. Şimdi kargolarımı açacağım. Hepsi buradan çocuk kitabı almıştım. Onları göstereyim hemen size. beş tanesi elli liraydı. Daha önce bu seriden almıştım. Ben de olmayanları aldım. Burada Elif krep yapıyor. Yıldızları sayabilir misin? Elif'in Bahar Bayramı. Elif müzisyen ve Elif çarşıya gidiyor. Dediğim gibi bu serinin diğer kitaplarını da almıştım. Gayet güzel bence. Siz de bakmak isterseniz aşağıya link bırakırım. Ebebek'ten bir kargom var. Onu da hemen açıp göstereyim size. Şöyle emzirme sütyeni aldım. Bunlar gerçekten çok rahat oluyor. Burada e, kısa kollu zıbın var. Bunları göstermeye gerek yok. Zaten biliyorsunuzdur. Şurada da indirimdeydi. iki adet pijama altı aldım. Kumaşı gerçekten çok iyiymiş bu arada. Yumuşacık. Bayağı iyi. Diğeri de bu şekilde. Kumaşına bayıldım. Dediğim gibi bunun da linkini bırakırım. Almak isteyenler bakabilir. Kumaşı bayağı iyi, yani yumuşacık. Evet, biz gittik. İkinci ay aşılarımızı vurulduk. Ben bir tane zannediyordum verem aşısı ama üç adet aşı vuruldu. Bir tanesi kolundan, diğer ikisi de bacaklarından vuruldu. Ee, gerçekten beynimden vuruldum. Çünkü ben bir tane zannediyordum. Ee, epey ağladı. Yani kolundan vururken çok fazla bir e, sıkıntı yaratmıyor ama e, bacaklarından vurulurken böyle bayağı bir sıkmak gerekiyor çocuğu. Sıkmak derken bastırmak gerekiyor. E, o da kendini kastığı için iğne böyle biraz zor giriyor. Benim dayanamıyorum zaten. Genelde Mustafa bakıyor. Yani tutuyor çocuğu.
E, bunu da atlattık çok şükür. E, vurulurken bir ağlıyor beş on dakika falan. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi normal. E, bu şekilde. Şimdi çok uzun zaman önce e, ben Sakarya'ya gittim geldim. Aradan bayağı zaman geçti. E, otokoltuğumuz gelmişti. Kutuda açı, e, kutuda duruyor. E, şimdi onu açalım birlikte. Evet, otokoltuğumuz da geldi. Kraft'ın hangi modeliydi bu?
E, Spinfix üç yüz altmış modeli diye hatırlıyorum.
Evet. Çıkar bakalım şimdi.
Şurada mantığını çözdüm ben. Spinfix Plus modeliymiş.
Hmm.
Evet. Güzel.
Kutuyu bu arada yeni açıyoruz. İade etme şansımız da yok artık. Alalı bayağı oldu. Kutuda duruyordu.
Evet. Şöyle bitireyim.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Kaliteli gözüküyor.
Şurada özellikleri falan yazıyor. Şurada da e, Isofix ve emniyet kemeriyle bağlanabilir. Özellikleri yapmışlar. Spinfix Plus modeli. Kaliteli yani, yumuşak. Şu dokusu falan çok güzel.
Evet.
Kenarları e, deri ya da suni deri ama deri kıvamı var.
Deri. Yani suni deridir <laughs> zaten.
Şimdi emniyet kemeri bağlantısı.
Evet. Metehan'ı yatırdık. Ve uyudu. Umarım arabada gezerken de böyle uyur.
İnşallah. Top değildir. Şu an
Bunun arabaya kuruluşu var bir de.
şu an yolun tersine doğru duruyor bu.
Evet, becerebilirsek arabaya da kuracağız.
Olduğu pozisyon, olduğu pozisyonun olması gereken bu. Arabadayken de böyle. Arkaya doğru dönük olacak.
Evet. Belli bir aya kadar zaten arkaya dönüp gidiyor.
Zaten bir de bir tık yukarı doğru kalkıyor. Hafif dik ama tabii ki de bizim bebeğimiz daha küçük olduğu için
Evet. Tam yatış olacak.
ona gerek yok. O yüzden bizimkisi böyle yatıyor. Biraz sert oldu sanki.
Evet. altmış derece dönüyor. otuz altı kiloya kadar kullanılabiliyor.
Isofix.
Isofix bağlantısı var zaten.
Mecbur olmak zorunda zaten.
Yani. Ama bazılarında olmuyor galiba.
Yok olmuyor.
Kemerle bağlıyorsun.
Kemerle araçlarda olmuyor. Isofix bağlantı bu, bu, bu modlarda var da araca bunun gireceği yer yok.
Ha. Anladım.
Eski tip araçlarda öyle.
Ne güzel uyudu.
Şu içindeki bebek pedi belli bir e, aya kadar, muhtemelen dokuz aya kadar şu içinde kullanılınca daha rahat oluyor içinde oturması. Şu alt kısmındaki gözüküyor mu bilmiyorum da şurada bir çekme yeri var. Çekme yerine bastığınız zaman şöyle bir eğimi var. Tamamen dik pozisyonda da bir eğimi var. Burada iki pozisyon şeklinde. Bu böyle, bu, bu şekilde.
Şurasında yine alt kısmında şurada bir basma yeri var, buton gibi. Buna basarak üç yüz altmış derece. Önce tabi bebeği oto, arabaya bindirirken rahat olsun diye yan pozisyona alabilirsiniz. Tamamen çevirdiğinizde zaten bu da yeni doğan için olan pozisyonu. Daha yatık. Bu şekilde genelde e, biz zaten bu şekilde kullanacağız bebeğimiz büyüyene kadar. Burada da pozisyon olarak yatıyor muydu ona bakacağım. Evet. Burada da bir kademesi var. Biraz daha dik ve tamamen yatık olan pozisyonu şu şekilde. Kemerleri de şunu e, içine bebeği yatırdıktan sonra kemerinde bağladıktan sonra şurada şey yerleri var. Kemeri birleştirip şöyle göstereyim. Birleştirip buradan bastırdığımız zaman burası zaten yeşil oluyor. Tabii ben şu an hani bebeğe göre ayarlamadım. İçinde olduğunu varsayarsak eğer bol geliyorsa buradan aşağı doğru çekerek, evet, böyle aşağı doğru iniyor. Hani daha eğer sıkıysa da buradan yukarı doğru, tabii şu an şeyden dolayı çekemeyiz. Çünkü kilitledik. Hemen çözelim. Evet. Şimdi buradan basarak da yukarı doğru çektiğinizde evet şu anda yukarı doğru açılıyor.
Evet, şurada bir tane tuşu var zaten.
Evet, şuradan çekerseniz aşağı doğru, buradan basıp yukarı doğru çekersen de yukarı geliyor. Böyle çekebiliyorsunuz. Başka bir şey var mıydı bilmiyorum.
Bizim şu an bebeğimiz iki aylık mesela. Şu kafa kısmını yakın bir zamanda çıkaracağız.
Çıtçıtları var burada. Bu da zaten çıkıyor. Şöyle gösterelim.
Evet, bu petlerin hepsi çıkıyor ayrı ayrı.
Direkt çıkartayım hatta. Şöyle çekeyim. Ha, geliyor.
Hatta büyük ihtimal biz kafasını çıkartıp bel desteğini tutup kullanacağız.
Burada çıt çıtı var. Çıkarttığın zaman kafa desteği çıkıyor. Bunu böyle koyduğumuzu varsayarsak tabii ki de ne oluyor? Sadece bel desteği olmuş oluyor. Buradaki çukurluğu tabii kemerleri öne doğru çıkartacağız.
Evet, kafa kısmı zaten yumuşak yine.
Heh. Evet, burası yumuşak. Bu pozisyonda da gayet uzun bir süre kullanılabilir.
Bebek büyüdükten sonra şuradaki mandalı çekiyoruz.
Yani onu da gösterelim hemen. Çektiğin zaman zaten direkt geliyor yukarı doğru. Hatta bayağı bir, evet, bayağı geldi şu an.
Aynen, bayağı bir geliyor.
Tabii bu bayağı büyük bebekler için. Hatta çocuk diyelim.
Evet, onu tekrar çekip aşağı bastırarak.
Tekrardan aşağı doğru bastırınca iniyor.
Evet. Gayet güzel, ben beğendim. Sen?
Güzel, kullanışlı bir şeye benziyor. Kullandıkça da göreceğiz bakalım.
Aynen, kullandıkça da tekrar güncelleriz zaten. Beğendik, beğenmedik, eksi yönleri, artı yönleri. Bu şekilde. Bu içindeki pedlerin e, terletip terletmediğini de e, kullandıkça söylerim size. Çünkü bazı bebek arabalarının yorumu, otokoltuklarının yorumlarında görüyorum. E, içindeki ped çok fazla çocuğu terletti diye. Umarım öyle bir şey yaşamayız yani. Çok önemli çünkü bu.
Terletip terletmemesi.
Evet.
Eğer terletirse de içine bir müslin falan sermek zorunda kalınır çünkü. Dönüşte Waikiki'ye uğramıştık. E, Metehan'ın birkaç parça bir şey aldık. E, onları göstereyim hemen. Şöyle ikili bir tulum aldık. Rengi aslında daha canlı ama şu an hava biraz karanlık olduğu için böyle gözüküyor. Böyle sekiz, altı, dokuz aylık bir tulum. Diğer tulum da bu şekilde. Bunların ikisini toplamda iki yüz seksen liraya almışız. Kumaşı çok çok güzel zaten. yüzde yüz pamuk. Şöyle çok tatlı bir takım aldık. Alt üst. Genelde e, çocuğa tulum giydiriyorum. Alt üst takım çok fazla yok. Böyle dinozorlu bir üst. Altı da bu şekilde eşofman. Bu da yine e, altı dokuz aylık. Fiyatını da söyleyeyim. yüz doksan lira. Beyaz siyah böyle çok tatlı, yumuşacık bir ayakkabı aldık. Gerçekten çok yumuşak. Bunun da fiyatı yüz otuz liraymış. Son olarak da ince mevsimlik bir pijama aldık. Pijama takımı. Üstü bu şekilde. Altı da böyle lacivert bir alt. Bunun da fiyatı yüz yirmi liraymış. <laughs> Çok komik. Şöyle batik desenli. Bir ara çok modaydı biliyorsunuz. Ee, bir şort aldım. Diğeri de onun takımı. Ayrı ayrı satılıyor ama bunlar takım olarak satılmıyor. Bu da üst. Bu da tişörtü. <laughs> Çok tatlı. Böyle bir takım aldım. Yine Metehan'a e, bu cırt cırtlı kitaplar çok ilgisini çekiyor diye e, onlardan aldım iki adet. Biri Merhaba Uzay, biri Merhaba Orman. Bunlar e, bu şekilde beş seri. Sanırım sadece böcekleri almadım. Bu diğerlerin hepsi bizde var. Dediğim gibi bunlar çok çok e, ilgisini çekiyor çocukların. Burada da yine e, iki tane daha kitabım var. Bunlar da yine cırt cırtlı kitaplar ama e, şu bizde vardı daha önce. Bunu yanlışlıkla almışım, eşyalarım olan. Bunu geri iade edeceğim. Dediğim gibi bunları da indirimde aldım. Bir önceki videomda kitapları yerleştirememiştim. Henüz hepsi gelmedi diye. Şimdi e, bu kitaplığı birlikte yerleştirelim.
Bu tekerlekler kitaplarını o kadar çok seviyor ki çocuklar. Yani daha doğrusu benim oğlum çok seviyor ama e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımın çocuklarında da var bu kitaplar. E, çok çok seviyorlar. <laughs> Özellikle şu e, şuradan tutup böyle buraları çevirmeyi çok çok seviyorlar. Birazcık daha e, fazla sayfası olabilirdi bence ama yine de iş görüyor. Bunların biz e, bu arkadaki bütün serisini aldık. Onun dışında önerebileceğim kesinlikle şu Bay Güçlü, işte Bay Cesur serisinden almanız. E, bunun bayağı bir serisi var burada. Bunların <laughs> hepsini muhtemelen alamayız ama e, indirime girdikçe almayı düşünüyorum. Bunun içerisindeki resimler de e, şu şekilde olduğu için çok fazla dikkatini çekiyor. Ayrıca e, okuması da çok keyifli bence. Büyük Sorular kitabımı zaten e, herkes biliyordur diye düşünüyorum. Ben ilk önce bu mavi olanını almıştım. E, içerisindeki resimleri, soruları çok beğendim. Bu ikincisi, e, ikincisini de aldım. E, dediğim gibi çocuk e, büyüyünce, yani şöyle bir yaşına doğru göstermeyi düşünüyorum. Ben e, acayip beğendim içerisini. Onun dışında şu e, Elif serisinden de çok çok memnunuz. İşte Elif doktorda, Elif okula başlıyor vesaire. Bunu da çok sevdim. E, kitaplarımız bu şekilde. Şimdi bu alta da cırt cırtlı kitaplarını koyacağım. Bu kitaplardan da çok memnunuz. Bunlar cırt cırtlı kitaplar. E, bunlardan da bunlardan da sadece bu böcekleri almadık. Onun dışında hepsi var bizde. Dediğim gibi bunlardan da çok çok memnunuz. Şu anda e, bebeğim küçük olduğu için cırt cırtlarını çıkaramıyor. Ama içerisindeki resimler çok dikkatini çekiyor. Bu şekilde. Zaten üzerinde e, kaç tane cırt cırt olduğu yazıyor burada. Bunda beş tane varmış mesela. Bu şekilde. Bunları almanızı gerçekten çok tavsiye ederim.
Evet, kitaplığımızı düzenledik. Birkaç kitabım daha var fakat bu kitaplığımıza sığmıyor. Bu yere, köşeye bir tane e, kutu almayı planlıyorum. Ya da hasır bir sepet olabilir. E, onun içerisine de kalan kitaplarımızı koyacağız. E, zaten bu dekoratif amaçlı bir kitaplık olduğu için yani hepsinin almasının imkanı yok. Dediğim gibi buraya e, bir tane kutu koyacağım. Arada değiştiririm. Yani o kendine göre buradan seçer ileride hangisini okumak istiyorsa. Bu şekilde tamamını göstereyim şimdi size. Bence gayet güzel oldu. Burada da şu kitaplarımız kaldı. Bunlar da üç boyutlu kitaplar, hareketli bu şekilde. Bunlardan da çok çok memnunuz. Bunları BİM'den almıştım ben. Okyanus, Dinozor ve Bal Arısı. Bir de şu kitap var. <laughs> Bunu da çok seviyorum. Bizim zamanımızda yoktu tabii. Şimdi çocuktan çok biz oynuyoruz <laughs> eşimle bunlarla. Bu da bu şekilde. Şurada bir el feneri var. <laughs> Bu kitabı alacaklar. Buraya bakmayı unutmasınlar. Ben el feneri yok diye satıcıya yazacaktım. Son anda eşim gördü burada. Bu şekilde buradan el feneri alıyorsunuz. Buradan soktuğunuzda feneri bunlar aydınlanıyor. Bundan da çok çok memnunuz. Salonda da birkaç kitap vardı. Dediğim gibi onları kutu alınca kutuya koyacağım. Bir önceki videomda bebek odasını düzenlemiştik birlikte. E, bu gardırobun kulpları da normalde e, kendi kulpu zaten siyah. Fakat e, gerçi bu şekilde de güzel duruyor ama ben şöyle ahşap kulplar sipariş ettim. E, bir de bunları takıp deneyeceğim. Sanki daha güzel olacak gibi geliyor ama e, yorumlara yazın, sizce bunlar mı kalsın yoksa bunlar mı kalsın? Şimdi birlikte bunları da takıp sonra videoyu bitireceğim. Hı, oldu.
Evet, kupları da taktım. Bu şekilde oldu. Ya böyle daha bir tatlı geldi gözüme gardırop. Zaten gardırobu çok beğeniyorum da yani kupları takınca daha farklı bir hava oldu bence. Ne diyorsunuz sizce? E tabii çok önemli detaylar değil ama şimdi çocuk odası olunca insan daha bir özeniyor. <laughs> Yani kendi yatak odam olsa bu kadar özenmem. Gayet tatlı gözüküyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.